Merhaba arkadaşlar, yüz yirmi beşinci bölümle karşınızdayım. Factorio'muz devam ediyor. Hatırlarsanız geçen bölüm uzun zamandır uğraştığımız pembe bilim paketini yapmayı başardık. Şimdi o gelince şey başlayacak. Bu lojistik üç diye pembeyi gerektiren bir yer. Ve bizim bu arada sarının peşine düşmemiz gerekiyor. Sarının peşine düşmek için mavi yapmak lazım. Mavi için de sülfürik asit lazım ki biliyorsunuz bu sülfürik asit bize başka şeyler için de lazım. Epey bir onu beklemiştik. Şöyle bakayım mavi işlemciden. Mavi işlemcide sadece sülfürik asit yaptığımız anda mavi işlemci yapabilir hale geleceğiz. Uçağın robot iskeleti neymiş bakalım, ne gerektiriyormuş. Çelik lafamız var. Pil gerekecek. O da sülfürik asit istiyor olacak. Bu arada ben söyleyeyim. Bir de büyük elektrikli motor. Gresya'mız da var ama daha profesyonel halde üretmemiz lazım onu. Bunlar hep kimyasal şeyler bu arada. Pile gelelim. Pil de sülfürik asit istiyor. Güzel, çok güzel, harika. Yani şimdi biz gidip sülfürik asitin peşine düşeceğiz. Düşük yoğunluklu yapı için her şey hazır. Tamam, harika. Yani biz önce gidelim şu sülfürik asit olayımızı çözelim. Bu arada sülfürik asit bizim için şöyle de çok lazım. Sülfürik asit olmadan e, uranyum çıkaramıyoruz. Nokta. Yani. Ve artık enerji krizi e, yani nasıl diyeyim, kömür vasıtasıyla enerji üretiyoruz. Artık onun sonuna gelmeye başladık. Artık bizim daha böyle kalıcı, daha güçlü enerji kaynaklarına ihtiyacımız var. Görüyorsunuz şu anda artık pembeler de geldiği için sıkıntımız kalmadı. Yani pembeyle işimiz bitti. Gelelim sülfürik asit meselesine. Sülfürik asit için ne gerekiyormuş ona da bakalım da. Demir lavamız var, kükürtümüz var, suyumuz, her şeyimiz var yani. İşin ilginç tarafı, ha tabii kükürt için tabii petrol gerekiyor da ama bizim şeye ihtiyacımız yok. Çünkü bizim elimizde her şey var sülfürik asit üretebilmek için. Biz de onu yapacağız. Evet, buradan devam edelim yola. Petrol sanayimizin olduğu yere varalım. Burada üç tane binamız var.
Sülfürik asit. Ay sülfürik asit diyorum. Kükürtü nerede üretmişiz? Burada üretmişiz. Tamam. Plastik burada üretiliyor. Tamam. Gidelim sülfürik asit üretimine. Şunları da şöyle bir şuraları toparlayalım da araziyi temizleyelim ve gerekiyorsa tamir edelim. Bakayım. Şurayı yanlış yaptık gibi oldu. Tut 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 tut. Geminin yönü yanlış vaziyetteyken bir şey yapmaya kalktık. Şimdi bizim sülfürik asit için her şeye ihtiyacımız var dedim. Tekrar bir bakayım. Bir demir lafa beş kükürt, bol bol su lazımmış. Hmm. Peki. Binamızı alalım şöyle. Önce binamızın elektriğini bir çekelim. Tamam, elektrik sorunu bitti. Sonra gelelim malzemelere. Malzemoslarımız neymiş? Neymiş? Şöyle yapalım. Bunu da buradan vereyim de direkt su olarak girsin o. Ya da suyu buradan vereyim bir dakika. Al sana su. Sana bir tane veriyormuş gibi bunu bir tane vermeyeceğim tabii doğal olarak. Bir taneyle çünkü başa çıkamayız. Ama şu anda elimde o kadarcık kamyon var. Kamyonları da ben yapıyor muydum onu hatırlamıyorum. Ona gidip bakmamız lazım. Zaten yapmıyorduysak da yapmamız gerekiyor. Tamam, suyu verdik. Sonra ne lazım? Sonra ne lazım? Şu neymiş? Ya, ne yapabiliyor muymuşuz? Yapamıyoruz tabii doğal olarak. Bu arada bu da burada da bizim bunu kullanabilmemiz için şu elbise ihtiyacımız lazım. Bunun için de işte görüyorsunuz sülfürik asit gerekecek. Neyse. O da şimdi bu sarının şeyleri sırasında gelir. Demir lava ve kükürt. Demir lava ve kükürt. Bir dakika, şunu oraya koymayayım ya. Onu oraya değil, şöyle koyayım ben. Bu demir lafa istesin.
Şu da kükürt istesin. Şimdi bir araba koyuyorum ama böylece o oraya yakıt gelmiş olacak. Arabaları ço-, çoğulladığımızda da zaten ihtiyacımız görülmüş olacak. Yani su için bizim acayip miktarda mesela araca ihtiyacımız var. Boruyu şuradan aldık. Yani suyu daha doğrusu. Şöyle yapalım. Ee, sonra da şuna tıklayalım da bunun yönünün değişmesi lazım. Da nasıl değişecek? Nasıl değişecek? Belki oradan su gelmiş tabii. Gelmiş de ama şeyin yönü yanlış. Buradaki borunun. Tabii o yüzden de su gelmiyor. Bunu nasıl çeviriyorduk? Bunu nasıl çeviriyor idik? Hmm. Shift bak. İşte bunu böyle çok sık kullanmayınca unutuyor insan. Dur, hatırladım galiba. Evet. R. R'ye basarak, Shift'e falan değil. R'ye basınca yönü değiştiriyor. Tamam. Suyumuz gelmiş oldu. Şunlara da koyayım da. Hı. Tamam. Süper. Bir tanecik de fabrika koyayım test amaçlı. Ee, burası yok yok. Fabrika olmaz ki o iş. Sülfürik asit için bize kimyasal tesis lazım. Yani şu elimizde Allah'tan on bir tane var. Nasıl yapalım? Bunlar beşe bir olduğu için kötü. Neyse şu sen şurada bir dur da bakayım. Sülfürik asit için beş tane kükürt, bir tane demir lafa gerekiyor. Dolayısıyla aynı bantta kullanamayız onları. Olmaz.
Az. Bunu şöyle getirdiğimizi varsayalım. Şurada tabii tamam. Bunu da buradan getiriyor olsak. Evet. Pembeyle araştırılan ilk şeyi bitirdik. Güzel, hayırlı olsun. Bakayım başka neyimiz var. Böyle ah bir çıksa da yapayım dediğim bir tabii fabrika var. Ve sonra bu var. Bu e, modüller var ya, modülleri kullandığımızda müthiş işe yarayacak bir şey. Göreceksiniz ileride bunu. Önce üretelim bakalım. Bak bu var sırada. Buyruğa girdiler. Neyse onlar yapa dursunlar. Biz de burada kafa patlatmaya devam edelim. Şu da şöyle gelsin. Bak. Buradan gidiyor. Buradan gidiyor. Şimdi fabrikamızı buraya alalım. Ay fabrikamız diyorum ya. Kimse kimyasal tesisimiz diyeceğim fabrika diyorum. Orada fabrika işimiz yok yani. Buraya böyle yapsak suyu nasıl aktarabiliriz meselesi var. Bunu daha fazla kuramayız zaten. Şöyle yaptığımızı varsayalım. Tamam. Suyu alacağız. Diyelim böyle. Bu şekilde versek şuradan buraları geliştir. Yani her şeyi bir kaydıracağız gibi olacak herhalde. Şöyle yapalım. Şu an daha tasarlıyoruz. Yerine oturtmadık yani onu diyeyim de. Şöyle koyduğumuzda tak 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 buradan borular gelecek. Bunu dolayısıyla buradan getiremeyeceğiz.
Yani bunu şöyle, bu girişi şöyle e, ayırdığımızı düşünelim. Ondan sonra buradan boruları da ihtiyaca göre aldığımızı düşünelim, suyu ve de verdiğimizi. Dolayısıyla şuradan ancak e, gelebileceğiz. Yoksa çok şey kaybed e, harcarız. Bu buradan şöyle, bu da böyle. Tamam, süper. Şimdi dolayısıyla bu arkadaşları buraya bir kaydırmış olarak koyacağız. Buradan hmm. Yalnız yine bir sıkıntı çıkıyor. Ya buraya koymayacağız ya da koymayalım oraya ya. Boş ver. Buraya koymayalım. Buraya koymayalım. Şuradan başlasın. Şöyle. Zaten elimde o kadar var. Evet, onları da görevlendirmelerini yaptık. Seni şöyle, bu buradan gidiyor. Buraya kadar. Sen de buradan. Ondan sonra suların atılmaları kaldı. Şuradan seni mecbur böyle, aa, yalnız bir dakika, bunu yaparsak tabii sıkıntı yaşayacağız. Neyse, onu düşünürüz. Yani orada bir şey ihtiyaç olacak. Yer kaydırma ihtiyacı olacak. Borularımız bitti bu arada. Bir de boru almam gerekecek. Şöyle görüyorsunuz.
İşte sıkıntı şurada başlıyor. Burada başlıyor sıkıntı. Neyse, onun sıkıntısına bakmadan önce bir başka sıkıntımız daha var. Bu borular arasında merak ettim. Bakayım bu illa iki tane mi girmesi? Eğer ge- gerekmiyorsa sıkıntı olmayacak. İkincisi de niye bizim malzemeler daha henüz gelemediler bir türlü? O Fizan'dan geliyor nasıl satayım ya. Hayret bir şey yani. Ha bu buçuk bir, ha vermemişim ki. <laughs> Bu da iyi ya. Çok güzel. Harika. Vermemişim, şikayet ediyorum. Bende kabahat. Siz şöyle bir geçin bakayım. Tamam. Güzel. Tamam. Şimdi malzemeleri vermiş olduk. Şimdi sen bir gel bakayım. Bize müthiş lazım olacak şeylersiniz siz. Biz şunu bulunca dur bakayım, şeyi bulmuş olduk değil mi? Fabrikamız geldi, harika. Evet. Bant, evet. Artık daha hızlı sunabileceğimiz her şeyimiz hazır. Bir de bunlarla uğraşmam gerekecek. Neyse, şu gelen malzemelere bakayım da oluyor mu olmuyor mu merak ettim. Bunu anlayacağız. Bakayım. Evet, oluyor. Bir tek kanaldan su vermem de sakınca yokmuş. Bu iyi oldu. Harika oldu hatta. Buna suyu vermiş olduk. Buna suyu buradan vereceğiz. Böylece şeyimiz kalmamış olacak sorunumuz. Şuradan buradan veremiyorum. Mecbur buradan vereceğim. Tamam. Süper. Hadi bunu da şöyle yapalım. Buna verdik. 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 Bunu yanlış verdik tabii. Şöyle olacak. Şuradan şöyle ve şöyle, tamam. Şimdi ben gideyim. Bu oluyormuş. Süper oldu. İlk şeyimizi üretmiş olduk bu arada tabii. Ama bize tabii boru lazım.
Ki biz şey yapabilelim. Ürettiklerimizi alabilelim. Onları da şöyle alabilir miyim? Ona bakayım. Her şey bitiyor ya. Hayret bir şey. Neyse. Gidelim şu boru işini halledelim. Bir de kamyon üretiyor muyum ona bakayım. Zaten bölümün sonuna yaklaşıyorum artık. Yarın, bir sonraki bölüme kalacak bunlar. Evet. Burada boru üretiyor olmam lazım zaten. Onu hatırlıyorum da. Evet. Kıvrık borular burada. Şuradan alabiliriz. bir K kadar. Bu arkadaş kesin metal istiyordur. Evet, aynen öyle. Şu metalleri alalım. Bunun metali yok. Biraz metal verelim. O birazcık bize boru yapsın ki bu da kıvrık boru yapabilsin. Ama zaten bitmiş yani o şeyler. Güzel. Hmm. Bu arkadaş burada yapılanları kullanıyor. Tamam, kullan. Sen şimdi biz gelelim. Şu e, boruyu hallettik. Araba var mı ona bakayım da araba üretmiş miyim? Üretmişe benzemiyorum ama hı, araba üretmemiş. Peki. Üretmemiş olayım, fark etmez. Ne gerekiyormuş araba için? Çelik lafa, demir dişi, çok silindirli motor. Çok silindirli motorumuzu bir yerlerden alıyor muyuz? Ya da yapıyor muyuz? Mavi motorumuz da var. Çok silindirli motorumuz yok galiba. Ama şöyle ki biz onu da halledebiliriz. Yapıyoruz çünkü bir yerlerde, onu biliyorum. Şunu da şöyle yaptırayım. Çok silindirli motor. Son kamyonu da buraya koyalım. O da onu istesin. Yukarıdan verebilecek miyim? Verebilirim. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok. Elektrik direğimiz. Tamam. Süper. Üçüncüden o da geliyor.
Şöyle yapalım. Çat ve, ve de böyle. Tamam. Ha, ama tabii şunu da söylemeyi unutmayayım. Ha, bunu kullanmayacaksam niye onu öyle yapayım, değil mi? Doğru. Biz bunu çok fazla istemiyoruz. Bir, bir bu kadarcık istiyoruz. Benim envanterimde yoktur herhalde diye tahmin ediyorum. Bakıyorum yok. Tamam, yapacak bir şey yok. Onun gelmesini bekleyeceğiz. O arada da biz onun fabrikasını kurverelim. Bir yerlere falan saldırdılar. Bu ne diyor? Araba için ne diyor? Şöyle yapalım. Evet, bu tamam oldu herhalde. Ne istiyorsun? Çelik ve çıkrık istiyorsun. Tamam. Şuradan sana çelik bulalım. Ondan sonra ne istiyorsun? Dişli çıkrık istiyorsun. Şimdi bölümün süresini yine dehşet aşmışız. Artık haftaya devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın.